Bursa'nın Nilüfer ilçesindeki bir alışveriş merkezinin otoparkında yaşanan olayda, özel bir hastanede sağlıkçı olarak görev yapan yirmi iki yaşındaki Samet Z, otomobilini alışveriş merkezine park etti. Bir süre sonra park ettiği aracının yanına gelen Samet Z, otomobilinin üstüne bırakılan cips kutusunu gördü. Cips kutusunu çöpe atmak isteyen Samet Z, içinde bir şeyler olduğunu fark etti. Kutunun içini açan Samet Z, boş cips kutusunda para olduğunu gördü. Daha sonra polisi arayarak ihbarda bulundu. Polis ekiplerinin yaptığı sayımdan sonra tutanak tutularak ekiplere teslim etti. Samet Z, hastane çıkışı aracımın başına geldim eve gitme için. Tavanında cips kutusu gördüm. İçi para dolu, başta çöp sandım, baktım içine para dolu, direkt polisi aradım. Ekipler geldi, tutanak tutulacak, daha sonra sahibi bulunacak, dedi. Olay yerine gelen polis ekiplerinin yaptığı çalışmada otomobilin üzerine bırakılan kutu içerisinden iki bin dokuz yüz otuz dokuz Türk lirası para olduğu tespit edildi.